Arkadaşlar, bugün sizlere Delta Roblox nasıl indiriyor onu göstereceğim. İndirim, e, indirmeden önce lütfen like, abone atın. İlk önce şu uygulamayı kullanmanız lazım. Şu Proton V P N. Şunu açın. Ben de açık zaten. Ondan sonra Google'a girin. Yazın buraya. Delta Roblox. Ondan sonra basın. Ondan sonra şu ilk gelen şeyi tıklayın. Şu. Şu, şunu tıklayın. Bekleyin. Buradan devam edin. Devam et, devam. İndirmek. Buradan da indire basıyorsunuz. Ve karşınıza bu çıkıyor. Tekrar indir yazıyorsunuz. Ayrıntılara bakıyorsunuz. Ve buradan indiriliyor. Tabi zaten buradan in buradan benden zaten indir, indirilmiş. Benden indirdiği olduğu için şunu kapatıyorum. Ve o açıldıktan sonra yani bu yani şu, şuraya yani şuna tıklıyorum. Siz, tıkladım. Güncelle. Ama buraya boş ver. Devam ediyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. İşte bundan şeylerinize giriyorsunuz. Ve videomuz buraya kadardır. Gerisi sizlere. Hadi bay bay.